Bazı insanlar en çok sevdikleri kişilerden kaçarlar. Behlül de onlardan biri miydi? Onun hikayesi sadece çapkınlıklarla dolu yüzeysel bir hikaye mi? Yoksa onun bu hale çocukluğunda şekillenen derin psikolojik yaraların mı bir etkisi? Neden kendi elleriyle kendi felaketini hazırladı? Ve en önemlisi, Behlül gerçekten aşık oldu mu? Bu videoda Behlül'ün bağlanma stilini, savunma mekanizmalarını, Bihter'e duyduğu çekimin ardındaki bilinç dışı motivasyonları ve Adnan'a karşı hissettiği bilinç dışı rekabeti konuşacağız. Hazırsanız bu videonun konusu Aşk-ı Memnu dizisinden Behlül'ün psikolojik analizi. Behlül için konuşacağımız çok şey var. En başta her zamanki gibi onun genel kişilik özelliklerinden bahsedelim. Behlül özellikle kadınlar konusunda avcı kimliğine sahip biri olarak karşımıza çıkıyor. İnsanların ve özellikle kadınların kendisine hayranlık duymasından çok hoşlanıyor. Bu yönüyle narsistik kişilik özellikleri gösterdiğini söyleyebiliriz. Fakat en içeride bir yerlerde özgüvensizliği olduğu için birine bağlanmak yerine sürekli yeni kişiler peşinde koşuyor. Sürekli yeni kişiler peşinde koşması bir yerde duramadığını ve özgürlüğünü kaybetmekten korktuğunu bize gösteriyor. Bir ilişkiye ya da bir sorumluluğa bağlanmak ona bir sıkışmışlık hissi veriyor. Bir de sürekli kendi içinde bir çatışma halinde olduğunu ve iki uca yaklaşan tutarsız davranışlar gösterdiğini görüyoruz. Hem sevilmek istiyor hem de bu sevgiden kaçıyor. Hem Adnan Bey'e olan borcunu ödemek istiyor hem de ona çok büyük bir ihanet ediyor. Hem güçlü bir erkek imajı çiziyor hem de kriz anlarında çocukça bir panikle korkarak kaçıyor. Tüm bunlar ve yaşadığı derin çelişkiler Behlül'ün içsel huzursuzluğunun temelini oluşturuyor. Bir de sorumluluk alamayışı var. Amcası tarafından maddi ve manevi olarak hep kollandığı için yetişkin olmasına rağmen hiçbir zaman gerçek anlamda sorumluluk almayı öğrenemiyor. Hayatı eğlence ve keyif üzerine kurulu bir şekilde yaşıyor. Behlül her ne kadar dışarıdan umursamaz gibi görünse de aslında büyük bir suçluluk duygusu içinde. Adnan Bey'e ihanet ettiği gerçeği onun psikolojisini derinden etkiliyor. Ancak sorumluluk almayı bilmediği için bu suçluluk duygusunu yönetemiyor ve sadece kaçmayı seçiyor.
Amcama ihanet ettiğim için kendimden nefret ediyorum. En iyisi çekip gitmek.
O umursamaz, hiç kafasına takmıyor gibi görünmesi onun bağlanma stiliyle de ilişkili aslında. Fazla yakınlık kurmamak için asıl duygularını ifade etmekten kaçınıyor. Söz bağlanma stiline gelmişken biraz bundan bahsedelim. Aslında hiç zor değil. Eminim çoğunuz tahmin ediyorsunuzdur. Zaten dizide Behlül'ün o ikonikleşmiş sözü de bunu sürekli vurguluyor.
Behlül kaçar.
Evet, Behlül tam anlamıyla kaçıngan bağlanma stiline sahip. Behlül annesi ve babasını küçük yaşlarda kaybediyor ve amcası Adnan tarafından büyütülüyor. Çocukluk döneminde yabancı olduğu bir evde ve kendini tam olarak ait hissedemediği bir aile içinde yetişmiş olması, ona ilişkilerde aidiyet kurmanın zor ve tehlikeli olduğu mesajını vermiş olabilir. Kaçıngan bağlanma stilindeki bireyler ilişkilerindeki duygusal bağımsızlıklarını korumak isterler ve derin bağlanmaların getirdiği yükümlülüklerden kaçınırlar. Behlül de Bihter'le arasındaki duygusal bağ derinleşmeye başladığında geri çekilmeye başlıyor. Onun başlarda dikkatini çeken şey ilişkinin yasak ve ulaşılmaz tarafıydı. Ancak ilişki derinleştikçe bağlanma tehdidi ortaya çıktığında Behlül kaçış yolları aramaya başlıyor. Durum yalnızca Bihter'le bu şekilde değildir. Behlül'ün geçmiş ilişkilerine bakıldığında da ciddi ve derin bağlar kuramadığı görülür. Kadınlarla flört etmeyi seviyor ancak işler ciddileşmeye başladığında uzaklaşıyor veya ilgisizleşiyor. Şimdi dizinin asıl konusu olan Bihter ve Behlül'ün yasak aşk meselesine gelelim. Behlül neden Bihter'e ilgi duymuş olabilir? Bihter'e ilgi duymasının arkasında onun çocukluk travmaları, bağlanma sorunları ve yasak olana duyulan çekim gibi pek çok psikolojik neden bulunabilir. İlk olarak Bihter'in erişilmez tavrından söz edelim. Behlül'ün av peşinde koşmayı seven biri olduğunu söylemiştik. Yakışıklı da biri olduğu için çevresinde hızlıca elde edebileceği çok fazla kadın varken Bihter bu diğer kadınlardan ayrılıyor. Soğuk, mesafeli ve kontrollü biri. Yani tabii başlarda. Bihter'in en başlardaki erişilmez yapısı onu daha da çekici hale getiriyor. Bu psikolojide ödül belirsizlik etkisi olarak bilinir. Bir şeyin sonucu belirsiz olduğunda ona karşı ilgi ve tutku artar. Behlül heyecanı seven biri olduğu için ve hayatı oyun oynar gibi yaşadığı için bu belirsizlik ona çekici geliyor. Bihter'in Behlül'ü başlarda görmezden gelmesi ve ona karşı mesafeli olması onun için farklı bir deneyimdi. Kendi gururuna yedirebileceği bir şey değildi ve bu durum Behlül'ün içinde bir meydan okuma yaratıyor. Mesela dizinin en başlarında şöyle bir sahne var. Behlül Bihter'e gülümsemesine rağmen Bihter karşılık vermiyor, onu pek önemsemiyor. Önemsenmemek de tabii ki Behlül'e göre değil ve Behlül buna biraz bozuluyor. Bihter, Behlül'ün elde etmesi gereken bir av haline yavaş yavaş böyle dönüşecek. Psikanalitik açıdan bakıldığında Behlül'ün Adnan'ın karısı olan Bihter'e ilgi duyması, Freud'un Ödipal kompleksi teorisiyle dolaylı şekilde yorumlanabilir. Freud'un bu teorisine göre erkek çocukları bilinç dışı olarak karşıt cinsiyetteki ebeveynine karşı bir çekim hissedebilir ve diğer ebeveyni yani babasını bir rakip olarak görebilirler. Adnan Behlül'ün küçükken annesi ve babasının ölümünden sonra onun tüm bakımını üstleniyordu. Yani Adnan Behlül için bir baba figürü.
Behlül bunlar için Adnan'a minnet duyarken aynı zamanda ona karşı bilinç dışı bir rekabet içinde olabilir. Bihter ise bu durumda üvey anne konumunda oluyor. Ama meselenin annelikle hiçbir alakası yok. Zaten doğrudan bir anne-baba ilişkisi söz konusu değil. Bu daha çok aralarındaki yasağı temellendiren bir şey. Behlül'ün Bihter'e ilgisi bu yasak çekimin bir yansıması olabilir. Yasak olanın cazibesi ve tehlikesi konusunda Anna Freud'un Ben ve Savunma Mekanizmaları kitabından bir pasaj okuyacağım şimdi sizlere. Yetişkin, nevrotik üstbeniyle çatışmaya girmemek için cinsel ve saldırganca dürtüsel arzulara karşı kendini savunurken, küçük çocuk da anne babasının yasaklarıyla ters düşmemek için benzer şekilde davranır. Dürtü, doyurulması eğiticiler tarafından yasaklanmış olduğu için tehlikelidir. Dürtünün ortaya çıkması sınırlamalara, cezalara ve ceza tehditlerine yol açabilir. Hadım edilme kaygısı çocukta, yetişkin nevrozunda vicdani kaygının yarattığı etkiyi yaratır. Çocuk dış dünyadan korktuğu için dürtülerden de korkar. Şimdi bu okuduğum size çok karmaşık gelmiş olabilir. Evet, karmaşık. Çocuklukta geliştirdiğimiz savunma mekanizmalarının yetişkinlikte karakterimizin ve nevrotik yapımızın temelini oluşturduğunu açıklayan bir paragraf bu. Ben bunu Behlül üzerinde açıklamaya çalışacağım şimdi. Behlül'ün psikolojisine uyarladığımızda otorite figürünü Adnan, yasak dürtüyü de Bihter çerçevesinde ele alabiliriz. Bihter başlangıçta Behlül için yasaklı değildi. Ancak daha sonra onun Adnan'ın eşi olması Bihter'i yasak hale getiriyor. Böylelikle Bihter'e duyduğu arzu ile Adnan'a olan sadakati arasında sıkışıyor. Adnan'a olan borçluluk duygusu ve ahlaki yasaklar onun vicdanen yükümlü hissetmesine sebep oluyor. Behlül'de dizi boyunca göze çarpan korkaklığı da yine bu bağlamda konuşabiliriz. Bihter'e duyduğu yoğun arzunun kontrolden çıkmasından ve ilişkisi ortaya çıkarsa Adnan tarafından cezalandırılmaktan korkuyor ve tabii ki bunun suçluluğunu hissediyor. Az önceki paragrafın sonunda olduğu gibi vicdani kaygının yarattığı etki eşittir çocuğun dürtülerinden korkması. Bu yüzden aşkını sahiplenmiyor ve kaçıyor. Eğer Bihter Adnan'ın eşi olmasaydı Behlül için bu kadar cazip olur muydu? Muhtemelen bu kadar olmazdı. Çünkü eskiden tanışıyor olmalarına rağmen birlikte olmamışlardı. Ve burada sadece aşk değil, otoriteye baş kaldırma ve yasak olanın çekiciliği de devreye giriyor. Ancak yine de sadece bununla açıklamam. Bu aşk Adnan'la ilgili olduğu kadar sadece Bihter'le de ilgili. Bihter'i zamanla tanıması ve onda kendine benzer yönler görmesi de bu arzuyu tetikleyen güçlü bir sebep olmuştu. Bu benzerliğe birazdan değineceğim. Konumuza geri dönecek olursak, Behlül'ün Bihter'e olan dürtülerin Adnan'ın koyduğu yasak nedeniyle daha tehlikeli hale geldiğini söyledik ve kendini Adnan'a borçlu hissetmesiyle birlikte içinde ona karşı gizli bir öfke taşıyabileceğini ekledik. Peki Behlül neden Adnan'a karşı bir öfke ve kıskançlık hissediyor olabilir? Behlül'ün çocukluğundan itibaren amcası Adnan'ın koruyuculuğu altında büyümesi, onun Adnan'a karşı aşağılık veya yetersizlik duyguları geliştirmesine neden olmuş olabilir. Ki olmuş da zaten. Bazı sahnelerde bunu görüyoruz.
Seni kırdım.
Ama sen kırıldığın halde beni daha da ezen bir şey yaptın. Siz balayındayken bile bankaya hep yattı para.
Başka ne olabilirdi ki?
Bunun için teşekkür ederim. Ama bir o kadar da ceza oldu bana. Utandım. yirmi beş yaşındayım ve hala sana yaslanıyorum.
Melanie Klein, nesne ilişkilerinden bahsettiği Haset ve Şükran kitabında bebeklerin bakım verenlerine karşı hem minnettar hem de saldırgan duygular besleyebildiğini savunmuştur. Bir bebek hayatta kalmak için yemeğe muhtaçken bu yemeği ona ancak bir başkası verebilir. Bebek buna karşın yoğun bir minnettarlık ve şükran duyar. Ancak bir yandan da kendisini hayatta tutacak şey üzerinden kontrolün kendisinde olmamasına dair bebekte bir miktar endişe oluşur. Çünkü bunun elinden alınabileceği yönünde bir tehdit algılar ortada. Bu çelişkili duygular bebeğin öfke ve saldırganlık hissine sebep olur. Klein, insanların kendilerini güçlü bir figüre bağımlı hissettiğinde bu durumun onlarda öfke ve rekabet duygularını tetikleyebileceğinin kökenini bu şekilde açıklamıştır. Behlül Adnan'a hem finansal hem de sosyal statü anlamında bağımlıdır. Bağımlılık az önce bahsettiğim kurama göre bilinç dışı bir öfke yaratabilir. Yani Behlül, Adnan tarafından kaynakların kesilebileceği ihtimaliyle her an karşı karşıya kalabilir. Bu durumun yarattığı öfke ve endişe, rekabet veya alt etme şeklinde dışa vurabilir ve iyilik yapan kişiye yani Adnan'a yöneltilebilir. Bu şekilde Behlül'ün Adnan'ın eşi olan Bihter'e sahip olması onu alt etmenin bilinç dışı bir yolu olabilir. Ancak Klein'ın bu teorisi daha çok anne-çocuk ilişkisi üzerindendir. Ama Behlül ve Adnan için baba-çocuk ilişkisini konuşmamız gerekir. O yüzden doğrudan örtüşen bir teori olmadığını kabul etmek gerek. Ben bunu minnettar olunan kişiye karşı hissedilen öfke ve kıskançlık çerçevesini sunabilmek için anlattım. Baba figürüyle rekabet konusu az önce bahsettiğim Oedipus kompleksiyle daha iyi yorumlanabilir. Çünkü bu teori baba oğul arasındaki ilişkiyi ele alıyor. Yani bu iki teori birleştiğinde Behlül'ün Adnan'a karşı neden hayranlık ve de kıskançlık duyduğunu daha iyi anlayabiliriz. Adnan'ın onun hayatını maddi imkanlarıyla aşırı kolaylaştırması, bir yandan Behlül'ün bir erkek olarak da kendini geliştirememesine ve dolaylı olarak Adnan yüzünden kendisini yetersiz hissetmesine sebep oluyor.
Amcanla aranı bozarsan ne yapacaksın? Hayatın kayar.
Niye? Bu kadar mı yetersiz bir adamım ben? Kendi başıma bir şey başaramaz mıyım?
Saçmalama. Öyle bir şey söylemedim ben.
Adnan'a rekabetini konuştuk. Ancak bu rekabet aslında en başlarda Bihter'e karşı hissedilmişti. Bir gün Behlül, Bihter ve annesinin paragöz olduğuna ve sadece parası için evlendiğine dair amcasını uyarmaya çalışıyor. Adnan bu duruma çok öfkeleniyor ve tartışıyorlar. Hatta bu tartışma Behlül'ün evden gitmesine neden oluyor. Bihter'in gelişiyle evdeki konumunun tehdit altında olduğunu hissederken Bihter'i bir rakip gibi algılamaya başlıyor. Ancak bu rekabet duygusu ilerleyen süreçte farklı bir boyuta evriliyor ve yerini karmaşık bir çekime bırakıyor. Hem bu çekimle hem de Klein'ın teorisinde bahsi geçen sebeplerle birlikte rekabet duygusu artık Adnan'a kaymaya başlıyor.
Behlül'ün yasak aşkının Adnan'la ve Bihter'le ilgili olan kısmını ele aldık. Peki sadece bunlar mı? Behlül'ün kendi bireyselliğiyle hiç mi bir alakası yok? Var tabii ki. Bunun için analitik psikolojinin kurucusu olan Jung'dan bahsetmemiz gerekecek. Jung çalışmalarında bireyselliğin önemini vurgulamıştır ve insan bilincinin kolektif unsurları olarak tanımladığı arketip kavramını ortaya atmıştır. Öne çıkan birkaç arketipi var ancak bu videoda sadece anima ve animus arketipinden bahsedeceğiz. Jung'a göre kişilerin içe dönük taraflarını erkeklerde anima arketipi, kadınlarda animus arketipi tanımlamaktadır. Yani anima erkekteki dişil yön ve animus kadındaki eril yöndür ve bireyin kendi bilinç dışındaki karşı cinsiyet enerjisinin temsilidir. Sağlıklı bir erkek animasını tanıyıp bilinçli bir şekilde entegre ettiğinde karşı cinsle dengeli ilişkiler kurabilir. Eğer bir erkek kendi animasını tanımamış ve entegre etmemişse onu dış dünyadaki bir kadına yansıtır. Yani içindeki kadın yönüyle barışık olmayan erkek bu yönü karşı cinsten birine aktararak tamamlanma arayışına girer. Behlül de kendisini ve içindeki animayı tanımayan biri olarak Bihter'i kendi animası olarak görüyor. Buna dair bir sahne izleteceğim şimdi.
Senin yanında kendimi tanıyamıyorum.
Sen mi ben mi? Sen bensin çünkü.
Burada Behlül'ün kendini tanıyamadığını duyuyoruz ve genel olarak da bunu görüyoruz zaten. Behlül'ün Bihter'e sen bensin çünkü demesi, Behlül'ün bilinç dışındaki animayı Bihter'e yansıttığını, yani onu kendi içsel dişil yönünün dış dünyadaki tezahürü olarak algıladığını bize gösteriyor. Bu tür bir yansıtma genellikle yoğun tutku ve sonrasında büyük hayal kırıklıkları doğurur. Çünkü kimsenin tıpkı bir başkası olması gerçekçi değildir. Zaten Behlül'ün dizinin sonlarına doğru Bihter'le olan ilişkisini bitirmek isteme ama bir türlü bitirememe sebeplerinden biri de yine bununla alakalı olabilir. Çünkü bir yandan Bihter ona ait, onun içinde var olan bir parça, bu yüzden bırakmak istemiyor. Ama bir yandan da bu parça karanlık ve Behlül bu yönüyle yüzleşmek istemiyor. Bu yüzden de Bihter'den kaçıyor. Aslında sadece bu sahne bile hem arketipler açısından hem de psikanalitik kuramlar açısından yarım saat konuşulabilir. Kurdukları her cümle önemli burada. İleride sadece sahne psikanalizi videoları da hazırlayacağım. Şimdilik daha genel psikolojik yapılardan bahsediyorum. Ama yeri gelmişken bir tane sahneye özellikle bakabiliriz şimdi. İleride yaşanacak yasak ilişkinin psikolojik temellerinin nasıl atıldığını gösteren bir sahne bu. Bir gün Adnan, Behlül'ün bir kadına yazdığı aşk dolu sözlerin yazılı olduğu kağıdı yatak odalarında buluyor ve bu kağıdın Behlül tarafından Bihter'e yazıldığını düşünüyor ve bir açıklama bekliyor. Behlül ve Bihter işin aslını anlatıyor ve Behlül, benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün amca sorusunu soruyor.
Sana yazılmış bir not zannettim.
Benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün amca?
Ancak bu soru Adnan'a yöneltilse de aslında Behlül'ün en içeride kendine sorduğu bir soruydu. Burada yansıtma ve inkarın bir arada olduğunu görüyoruz. Behlül aslında yavaştan Bihter'e ilgi duymaya başlamış durumdaydı. Henüz ilişkiye dönüşmemiş olsa da içinde kıvılcımlar vardı. Ancak bu duygular hem ahlaki hem de vicdani açıdan kabul edilemez olduğu için Behlül onları bilinç düzeyinde inkar ediyor ve kendi kabul edemediği duygu ve niyeti Adnan'a yükleyerek yansıtıyor. Bu olaydan sonra yazdığı o notla birlikte Bihter'i ilk kez net bir şekilde düşünmeye başlıyor. Çünkü artık içeride gizli olan şey biri tarafından konuşulmuş durumdayken bilinçli seviyede bunu yaşayabilmek daha kolay hale geldi ve bu gerilimle yasak kavramına olan ilgisi daha da artıyor. Son olarak bir de Behlül Bihter'e gerçekten aşık mıydı sorusuna bakalım. Ben bu sorunun cevabını vermeyeceğim, veremeyeceğim. Çünkü aşk çok kişisel bir deneyim ve dizide de bu yaşanılanın aşk, ihtiras, tutku ve hırs olduğu yönünde sürekli bir karmaşa var. Psikologların, filozofların veya yazarların aşkın tanımına dair farklı görüşleri var. Örneğin Selvi Boylum Al Yazmalım filmi için hazırladığım videoda Erich Fromm'un aşk ve sevgi tanımını konuşmuştuk. Çünkü o film bağlamında o tanım yoruma çok uygundu. Burada da konuşabiliriz ancak burada o tanımdan yola çıkarsak Behlül'ün Bihter'e aşık olmadığı, sevmediği kanısına varırız. Çünkü Fromm aşkın birlikte büyüme ve emek verme eylemi olduğundan bahseder. Eğer bir göz atmak istiyorsanız sağ üst köşeye ekliyorum linkini. Behlül'de Bihter'e karşı bunu görmüyoruz mesela. Behlül'de Bihter'in ona çok benzeyen ve Bihter'i içeren yanını görmüştük. Az önceki anima kavramından hatırlayın. Söz konusu bu olunca Fransız yazar André Breton'un yaptığı aşk tanımı burada konuşmak için daha uygun mesela. André Breton diyorum. Böyle telaffuz edilmiyor muhtemelen çünkü Fransızca bir kelime. Ama ben Breton diyerek devam ediyorum. Breton, aşkı size kendinizden haber veren biriyle tanışmanızdır şeklinde açıklıyor. Yani Breton'a göre aşk, kişinin kendini keşfetmesine ve anlamasına yardımcı olan bir süreç. Aşk ilişkisinin kişiye zayıflıklarını, güçlü yanlarını ve bilinç dışı yönlerini gösterdiğini anlatıyor. Behlül'e baktığımızda kendini Bihter'le tanıttığını, yani animasının Bihter olduğunu görmüştük. Bu söz üzerinden yorumladığımızda evet, Behlül Bihter'e aşık gibi duruyor. Ama az önce de dediğim gibi farklı aşk tanımlarıyla farklı sonuçlara ulaşabiliriz. Burası tamamen yoruma dayalı. Eğer varsa siz de kendi aşk tanımınızı yazabilirsiniz. Önemli olan kimin kime aşık olduğundan ziyade kimin neye ihtiyacı olduğudur aslında. Behlül'ün ihtiyacı özgürlüğü, sorumluluktan kaçışı ve sürekli heyecan içinde kalma halini koruyabilmek muhtemelen. Bunu da Bihter'le çok güzel karşılayabiliyordu zaten. Bu yüzden bir ilişkide aşkın varlığı kadar kişilerin o ilişkiye hangi psikolojik ihtiyaçları tatmin etmek için ve içlerindeki hangi eksik parçayı tamamlamak için girdiği de sorgulanmalıdır.
Behlül Bihter'i gerçekten sevdi mi, sevmedi mi? Adnan'a ihanet ederken onu alt etmek mi istedi? Yoksa sadece kendi bilinç dışı çatışmalarının mı esiri oldu bilinmez. Behlül'ün ardında bıraktığı enkaza bakınca zaten geriye önemli olan hiçbir şey kalmadığını görüyoruz.
Şimdi bana <laughs> en çok yakışan şeyi yapacağım. Cesaretle sahiplenemediğim her şeyi bırakıp gittiğim gibi gideceğim. Behlül, Behlül kaçar.